Kripto Paracım kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi sizlere KuCoin borsasından nasıl formu doldurup test çözerek beş dolara kadar ödül kazanabileceğimizi anlatacağım. Arkadaşlar KuCoin yeni bir kampanya başlattı. Kampanya beş dolar değerinde. Arkadaşlar testi çözüyorsunuz. Testi cevapları gördüğünüz gibi Telegram kanalımda var. Testin cevaplarını yine açıklama ve yorumlar kısmına bırakacağım. Bu testi çözüyorsunuz arkadaşlar. Formu dolduruyorsunuz, gönderiyorsunuz. Ee, şanslıysanız çekiliş arasından beş dolarınızı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gerekenler çok basit arkadaşlar. Ee, KuCoin'e nasıl kayıt olabileceğinizi de e, burada linki var zaten. Linke tıklayıp kayıt olabilirsiniz. Ee, sahip, e, direkt bu sayfayı görüntülemek isteyenler Telegram kanalıma gelebilirler. E, İster Telegram kanalıma gelip yapabilirsiniz. Yorumlar, yorumlar ve açıklamalar kısmına da cevapları ve e, formu bırakacağım. E, öncelikle arkadaşlar kayıt olacaksınız. Eğer KuCoin hesabınız, hesabınız yoksa KuCoin'e kaydolduktan sonra arkadaşlar e, verdiğim linkten e, formu dolduracaksınız. Form, formda sizin karşınıza e, sorular gelecek. Bu sorulara gördüğünüz gibi cevaplar burada yazıyor. E, sırasıyla dokuz tane soru var. Bu test sorularına cevapları vereceksiniz. E, bu cevapların hepsini doğru bir şekilde yanıtladıktan sonra kampanyaya katılmış olacaksınız. E, testi cevapladıktan sonra size KuCoin U I D'nizi isteyecek. KuCoin e, U I D'sini de profil kısmına gidip hemen e, profilin alt kısmında yazıyor zaten. Profilin üst kısmı e, kimlik doğrulama e, sekmesinin altında U I D'niz yazıyor. Kopyalayıp e, U I D isteyen yere formda yapıştıracaksınız ve ödülü kazanmaya hak kazanacaksınız arkadaşlar. Kısaca özet geçmek istiyorum. Eğer KuCoin hesabınız yoksa gördüğünüz linkten kayıt olacaksınız. E, sonra forma tıklayıp e, ilk başta test, test sorularınızı cevaplayacaksınız. KuCoin U I D'nizi kopyalayıp e, U I D isteyen yere yapıştıracaksınız ve ödüle katılmaya hak kazanacaksınız arkadaşlar. E, benim söylemek istediklerim bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım hepimiz kazanırız. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kaz- kazançlı videoların devamının gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim.